Ee, açıkçası gebelik sırasında biz hastalarımızın bizimle her şeyi paylaşmalarını istiyoruz. Geçmişte geçirmiş oldukları cerrahi müdahaleler ki bunlar hastalarımızın doğum şeklini belirleyebilir. Ee, örneğin daha önceden rahim operasyonu geçirmiş hastalarımızın doğum sırasında rahimin yırtılma riskiyle karşı karşıya kalmamaları için bunlara planlı sezaryen yapılması önerilmekte. Bunun dışında bulaşıcı herhangi bir hastalık hastalığa sahip olup olmadıkları, bu konuda da en tipik örneğimiz hepatit B'dir. Hepatit B virüsü taşıyan anneler bunları bebeklerine geçirebilirler. Ancak bizim doğduktan sonra alabileceğimiz, yapacağımız ufak bir aşı ve alacağımız ufak bir önlem bebeklerin hayatlarını kurtarabilmekte ve bu bulaşıcı hastalığa karşı bebekleri koruyabilmekte. O açıdan geçirdikleri cerrahi işlemleri, daha önceden geçirmiş oldukları kan yoluyla bulaşan hastalıkları ya da geçirdikleri döküntülü hastalıkları olup olmadığı, bunun dışında gebelik sırasında maruz kaldıkları kimyasal maddeler, medikal herhangi bir sorunları olup olmadığı, özellikle kalmaları.